Oyuncaklar, teknoloji ve sosyal medyanın her şeyi ele geçirmediği, hayatın, ilişkilerin dijitalleşmediği bir dönemdi. bin dokuz yüz yetmişler, seksenler, doksanlar. İşte o günlerden hatırladığımız her şey bir müzede, ilk nostalji müzesinde buluştu.
Gerçekten duygulandım, çok güzel. Eskiyi özlemişiz ya. Her şeyin tadı başka.
Özellikle sınıfı gördüğümde önlükler falan beni gerçekten çok duygulandırdı. Çok mutlu bir şekilde gezmiş olduk müzeyi.
Türkiye'nin ilk nostalji müzesi Beylikdüzü'nde kapılarını açtı. Hakan Çelik yirmi yıldır topladığı yetmişlere, seksenlere, doksanlara ait tüm eşyaları, oyunları, oyuncakları, anıları işte bu müzede sergiliyor.
Evde topluyorduk. İşte evinkileriyle bir odasını komple artık koliler dolmaya başlayınca yavaş yavaş dedik ya bunu biz biraz daha geliştirelim. Böyle bir müze ortaya çıktı.
Burası müzenin oyuncak bölümü. Burada tam beş bin parça oyuncak mevcut. O yıllarda tabii bilgisayarlar, tabletler yoktu. O yıllardaki çocukların tüm oynadığı oyuncakları bu müzede görmek mümkün.
bin dokuz yüzlerin başlarından itibaren oyuncaklar burada var. Metal arabalarım var benim. bin dokuz yüz ellilerde Türk oyuncağı olarak yapılmış. Türklerin ilk pedallı arabalarından bir tanesi.
Burası müzenin okul bölümü. doksanlarda çocuk olmak, öğrenci olmak çok ayrı bir duygudur. O yıllara ait bir sınıfta ne aklınıza geliyorsa onu bu odada bulmak mümkün.
Bütün öğrencilerin gördüğü her afişi, oturduğu her sırayı, her şeyi burada canlandırabiliyorlar.
Teneffüs zili böyle çalar. Konuşanlar tahtaya bir bir yazılırdı.
Kapıdan aşağıda girdiğimden beri böyle bir tuhafım, elim ayağım titriyor. Eskiye gidiyorsun.
Sıra geldi müzenin son katı ev bölümüne.
seksenler doksanlar e, evimiz burası bizim. Yer sofrasında sinin üzerinde böyle yemeğimizi yerdik. Sobanın üzerinde hem ısınırdık hem de yemeklerimizi pişirirdik orada.
Kızıma da diyorum ki bak işte biz bu dönemde yaşadık. Çok güzel, saf, temiz.
Kışın soğuk.